Denizli Doğa Sevenler Derneği Acıpayam ilçesine bağlı Olukbaşı köyündeki kanyona keşif gezisi düzenledi. Büyüleyici bir atmosferle karşılaşan DOSEV üyeleri suyun yoğun akması nedeniyle kanyonda fazla ilerleyemedi. DOSEV Başkanı Ümit Şıracı, her hafta sonu Denizli'nin gizli kalmış güzelliklerini keşfe çıktıklarını, bu gezilerden birini de Olukbaşı Kanyon'a düzenlediklerini, pırıl pırıl suyuyla kanyonun etkileyici bir görünümü olduğunu söyledi.
Burası Bozdağların etekleri, yani Gireniz Vadisi'ne bakan tarafı.
İyi, onu ellemiyorum. Tek
Evet.
Gireniz Vadisi zaten başlı başına bir, yani üstünde vadi kanyonlardan oluşuyor.
Veriyor. Günlük 35 lira oluyor.
Evet.
Aşağıda Dalaman Çayı var.
2 ay önce 50 lira para çektim.
İşte bu kanyonların hepsi Bozdağ'dan topladıkları kar sularını aşağıya
Kemer tek kullandım için. 3-4 ayda 80 milyon para geldi. Zamanında bir kampanya yapmışlardı. Ona ben yazıcıydım. Herhalde ondan dolayı halen daha geliyor.
Dalaman
Oha. Sen onu çantaya at.
Çayı'na ulaştırıyor.
Bir dakika abi dur. Tam fotoğraflık bir 50 bin parçası.
Dalaman Çayı'na ulaştırıyor.
Şu makineyi alayım.
Evet. Sessiz.
Vadinin biz kanyonun yarısına kadar girdik. Çok fazla giremedik çünkü ekibimiz çok kalabalıktı.
Örümcekleri çekmezsin.
Risk almak istemedik üstümüze.
Evet.
Belli yani üçte birlik kısmına girdik ama Mikfer'den demişim pardon. Kelekçi'den olan arkadaşlarımız burayı tamamlamış, teknik malzemelerle geçmiş durumdalar.
Gerekli.
Ve içeride yaklaşık 3 tane 20-25 metrelik şelale olduğunu bize söylediler.
Evet. Evet.
Zaten fotoğrafları da var elimizde.
Evet.
Onların çektiği fotoğraflar var.
Hı hı.
Yalnız çok kalabalık ekipler halinde geçilecek bir kanyon değil.
Bugün hocam evet.
Tamamen 5-6 kişilik teknik malzemeleri olan, işte ipi, karabinası, işte kazığı olan ekiplerle geçilecek bir kanyon.
Görsem bağırırım yani. Onu atacaksın değil mi? Evet, çok Erken mi çantada mı?
Çok fazla yürüyüş, trekking için uygun bir kanyon değil.
Değil ama
Belli bir yere kadar gidebiliyorsun. Ondan sonra geri dönmek zorunda kalıyorsun.
Uzaklaşmadan.
Ama tamamen teknik ekipmanlarla geçilecek bir kanyon.
Hı? Gelmedi.
Çok zevkli de bir kanyon.
Evet.
Tokalı Kanyonu ile burayı karşılaştırırsak Tokalı Kanyonu buranın zorluk derecesinde bile değil yani.
Yakın olduğu için metrelere yakın.
Tokalı Kanyonu düz ova gibi bir yer.
Orada biraz daha su derinlikleri fazla. Yüzerek geçtiğimiz yerler vardı ama burada biraz daha tehlike.
Yani burada suyun debisi çok hızlı.
Evet.
Aşağıya doğru çok fazla uçurum var.
Evet. Hı hı.
Ve suyun soğukluğu da çok, yani aşağı yukarı 1 derece veya 2 dereceydi.
Bu da Bozdağlardan gelen suların, kar sularının soğuk olduğundan kaynaklanıyor.
Bozdağ'ın kar suyunun soğuk olduğundan kaynaklanıyor ve yukarıdaki alabalık çiftliklerinden kaçan alabalıklar var suyun içinde.
Evet.